Hoş geldiniz sevgili akrepler. Hemen Eylül ayında sevgili akrepleri neler bekliyor başlıyorum. Tılsım habercisi ters, kılıç dokuzlusu, değnek dokuzlusu, tılsım dokuzlusu, kupa ası, mahkeme ters, değnek kraliçesi ters, değnek yedilisi, değnek ası ve değnek altılısı ters. Şimdi bu ay genelinde ben şöyle görüyorum. Biraz böyle psikolojik ve nörolojik rahatsızlıklara dikkat etmek gerekiyor. Bunun temelinde ama yani hani bu psikolojik veya nörolojik rahatsızlığın temelinde sanki bir çocukluk travması yatıyor. Hani şu iki kartın yan yana gelmesi bana net bir şekilde daha belki hani anne karnındayken yaşadığınız bir travma ya da büyürken, yeni yetişirken yaşadığınız bir travmaya bağlı. Nörolojik ya da psikolojik bir sıkıntıdan bahsediyor. Ve bu sizi birazcık bu ilk hafta özellikle uyku sorunlarına itebilir. Ve biraz böyle baş ağrıları, ağır enerjiler, yoğunluk, bunları hissedebilirsiniz. İlk hafta biraz kafaya dikkat etmek gerekiyor. Başla ilgili hastalıklar, sinüzit gibi veya baş bölgesine gelebilecek darbeler, kafa travmalarına dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde ay genelinde herhangi bir sağlık uyarım yok. Sadece kariyer hayatı ve maddi konulara geleceğim. Orada ilk hafta böyle bir parayla ilgili bir sorununuz var sizin ve bu bir türlü çözülmeyecek zannediyorsunuz. Çok aşırı bir sanki endişe çalıştırıyorsunuz. Hani maddi bir kayıp yaşayacaksınız ayın 9'una kadar. Bu kayıp aslında belki de sizin kendi müsrifliğiniz nedeniyle olacak. Kendinizi ön plana çıkarmanız nedeniyle. Ya da beklenmedik bir parasal kayıp olacak ama önemli bir oranda da değil. Yani dikkatsizlik sonucu belki bir yerde bir şey düşüreceksiniz, bir şey unutacaksınız ama siz aşırı bir endişe çalıştırıyorsunuz. Hani sanki hiç elinize para geçmeyecek ya da bu kayıp sizin için çok büyük oldu gibi gelecek ve korkmaya başlıyorsunuz. Bunu bir tehdit olarak görüyorsunuz. O yüzden bu ay genelinde bence dikkat edin. Yani çantanıza, cüzdanınıza, kasanıza, işte varsa para kaynaklarınıza, Bu kadar endişe çalıştırmanızın ben hani böyle sizin için önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani belki bu sadece bir para değildir, bilgidir, kimliktir, pasaporttur, ehliyettir. Çünkü burada aşırı bir endişe çalıştırmak ve bu durumu bir tehlike gibi görmek. Yani aa çalındı mı, aa birinin eline mi geçti? Hani sanki bunu bir tehdit gibi görüyorsunuz ve kendinizi savunmaya alıyorsunuz. Ama burada ilk haftanın sonunda çok büyük bir maddi kazanç görünüyor size. Yani neyi kaybettiyseniz kat be kat yerine gelecek olan büyük bir para var sizin için. Hatta burada bu kazanç sayesinde kendinize lüks bir şeyler ısmarlamak isteyeceksiniz. Ama bu sefer sanki ilk haftanın başındaki tutumunuza oranla daha tedbirli, daha dikkatli olmaya çalışacaksınız. Yine de bu aldığınız ödülün bir keyfi olacak, bir keyfini çıkaracaksınız. İkinci haftanın başında maddi bir bolluk var, rahatlama var, istikrar var. Ama mahkemelik durumları olanlarınız için mahkeme, dava kaybı, celsede kayıplar yaşama, hani celsenin sizin aleyhinize sonuçlanması gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Burada özellikle de bir insanla, yani düşman olan bir insanla çok ciddi bir kavga, ister davalık olun, ister olmayın, çok ciddi bir kavga yaşanacak ve fırsatları iyi değerlendiremeyeceksiniz. Aslında önünüze çıkabilecek iyi fırsatlar var ama bu insanla kavganız, tartışmanız, düşmanlığınız her şeyin önüne geçiyor. Ve bu insan aslında sizi batırmak istiyor. Yani Koç, Aslan, Yay enerjisinde birini veriyor. Bu insan gerçekten siz karar alamayın, siz kariyer hayatınızda ilerleyemeyin. Çünkü kıskanç. Yani hatta geçmişte bu insanla ortaklık, iş ortaklığı yapmış olabilirsiniz. İş arkadaşınız olabilir bu kişi. Hani neden düşmanlaştığını bile anlayamadığınız birisi. Ve kendi doğrularında ısrarcı, dengesiz bir karakteri var. Özellikle de kendi çıkarına göre hareket ediyor. Yani iş yaşamında bu kişiye kesinlikle güvenemezsiniz. Size geçmişte zaten boş vaatlerde bulunmuş olabilir. Bu insanı buradan tanıyabilirsiniz. Gel senle şöyle iş yapalım demiş olabilir ama sizin hani o işin patlamasına, sizin para kaybetmenize sebep olmuş olabilir. Böyle bir insanla çok ciddi kavgalar, tartışmalar, hatta olumsuz mahkemelik durumlar olabilir. Ayrıyeten mahkemelik durumları olanlar için de olumsuz kararlar alınması olası. Üçüncü haftaya geldiğimizde, üçüncü hafta bir şeyler için mücadele ederken görüyorum ben sizi. Mücadele edeceğiniz konular yepyeni girişimler ve projeler olacak. Ve Özellikle de bir konuda haklı olduğunuzu ispat etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Burada entelektüel sözlü çekişmeler olabilir iş ortamınızda. İş hayatında ticari savaş, takas, cirolu satışlar olabilir. Bitmek bilmeyen bir rekabet ortamı var. Ama siz bu engeller ve sorunlar karşısında yılmıyorsunuz, enerjiksiniz. Özellikle de cesaret ve kararlılık gerektiren bir mücadelede avantajlı taraftasınız. Ve burada daha çok şöyle bir şey veriyor. Hani siz bir yükseliş ivmesi göstereceksiniz. Hatta belki bazılarınız bir hobinizi işe çevireceksiniz. Belki bazılarınız yeni bir başlangıç yapacaksınız. Yeni bir kariyere, yeni bir işe adım atacaksınız. Ve bu sizin için ileride gerçekleşecek başarı ve bolluğun ilk adımları olacak. Korkularınızın üzerine gideceksiniz ve başarı sağlayacaksınız. 4. hafta özellikle de bir korku ve vesvese yapıyorsunuz. Çünkü bir şeyler gecikiyor. Mesela para alacaksınız, terfi bekliyorsunuz ya da bir ödül bekliyorsunuz. Size gelmesi gereken bir şeyler gelmediği için sinirlenebilir ve bazı kişilerle böyle çatışıp karşı karşıya gelebilirsiniz. Ekonomik durumunuzu yanlış yönlendirme sonucu biraz sarsıyor olabilirsiniz. Dikkat edin. Beklediğiniz statünün bir başkasına verildiğini görebilirsiniz. Yani yükseliş, terfi bekleyenleriniz için biraz hani başarı sizin ama terfi neden başkasının diye birileriyle kavga etmeye kalkabilirsiniz. Takip edemediğiniz bir rakibiniz olabilir iş yerinde ve bu kişiyi hani böyle siz takip edemezken o gizli faaliyetler yürütüp alttan alttan sizin üstünüze çıkmayı başarmış olabilir. Dikkat edin. O yüzden biraz böyle 4. hafta kendinizi neden yapamadım ya, neden olmadı gibi beceriksiz hissetme durumlarına girebilirsiniz. Aşk hayatında neler var sevgili akreplere? Aşk hayatında çok böyle toprak enerjisinde birini veriyor. Boğa, Başak, Oğlak. Narsist ve bencil bir insan bu kişi. Ve bu kişiyi düşünmekten sizin sanki uykularınız kaçıyor ya da belki bu kişiyle ilgili bir kabus görüyorsunuz ya da gerçekten de hani bu kişinin sizi aşağıladığını düşünüyorsunuz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bu insan yüzünden maddi kayıplar da yaşamış olabilirsiniz. Çok narsist ve hatta başkalarını aşağılayıp onun üzerinde o şekilde hileyle egemenlik kurmaya çalışan birisi. Espri yeteneği olmayan, çok ağır, aşırı titiz birisi. Ve burada sanki ilk zamanlarda belki sizi hani çok harcamalar yaparak işte müsriflikle etkilemiş olabilir ama belki de sonradan bu insanla birlikteyken veya bu insan yüzünden maddi kayıplar da yaşamış olabilirsiniz. Bazılarınız için 9'lu bir vadenin çok önemli olduğunu verdi. 9 yıl, 9 ay, 9 hafta.
Dır. Çok yoğun sıkıntılar yaşıyor olabilir bazılarınız bu gibi bir ilişki yüzünden. Şimdi bu ayın ilk haftası, Eylül ayının ilk haftası siz hala kafanıza bunu takıyorsunuz. Çünkü skandal, üzücü haberler alacaksınız bu insanla ilgili. Ve bu sizi rahatsız edecek. Belki uyku sorunları, belki baş ağrısı ve çok rahatsızsınız. Hatta bu haberleri almak bile istemiyor olabilirsiniz. Çünkü bunları duymak sizi hoş etmiyor. Yani sizin geçmişten kaçmaya çalıştığınızı ben görüyorum. Hatta geçmişin travmasını hala yaşamak istemiyorum gibi bir şey söylüyor olabilirsiniz. Ve burada ciddi şekilde hani güç, sağlık, enerji kazanmak için ben yalnız kalmak istiyorum diyeceksiniz. Ve pek çok akrep burada hani sanki kendini ilk haftanın sonunda evinde, tabiatında, bahçe işleriyle uğraşarak ya da para kazanmakla uğraşarak hani ayaklarını yere sağlam basmak ama biraz yalnızlığın tadını çıkarmak isteyecekler. Ve burada kendilerine olan güvenini geri kazandıkları ama bir yandan da aşk hayatında aşırı bir tedbirli ve dikkatli olmaya çalıştıkları bir süreci veriyor. Çok daha hani böyle ikinci hafta bir aşk enerjisine gelmeye başlıyorsunuz. Kalbiniz kıpır kıpır. Ama affedemediğiniz bir durum var ya da bu insanla tam görüşemiyorsunuz. Belki telefonlarına çıkmıyorsunuz. Belki o sizin telefonlarınıza çıkmıyor. Ya da bu bir türlü hani şey bir durum. Zayıf kaldığınız ve kararsız kaldığınız bir durum. Hani kalbinizin sesi diyor ki kalbini dinle bak, beni dinle, büyük bir aşk bu, kaybetme diyor. Ama bazılarınız için gerçekten de hani bu zor bir karar olacak. Çünkü burada birazcık şeyden de bahsediyor. Özellikle kadın dinleyicilerim için hamile olduğunuzu fark edebilirsiniz. Ve bazılarınız hatta ikinci hafta gerçekten aldırmak, hani ben bu çocuğu büyütemem ya da evli değilim ya da bir birlikteliğim var ama ne olacağı belli değil ya da biz boşanmak istiyoruz eşimle gibi düşünceleriniz olabilir ve burada birazcık hani özellikle de gebelik olanlar için bu sürpriz bir haber olacak ve bu çok hoş karşılamayacağınız bir haber olabilir. Ve burada sanki hani ben sizin biraz bu gebelik varsa eğer sonlandırma kararı almak isteyeceğinizi görüyorum. Bir kararsızlığa, şüpheye de düşebilirsiniz. Çok düşünmek isteyebilirsiniz. Hani doğurup doğurmamak konusunda. Eğer durum böyle değilse, gebelik durumu yoksa kadın ya da erkek dinleyicilerim için Gerçekten aşık hissediyorsunuz. Bir insan sizin kalbinizi kıpır kıpır attırıyor ama sanki bu insanı aramaya cesaret edememek, bu insanla bir araya gelememek. Çünkü çok ön yargılı bakıyorsunuz sanki ya, öyle söyleyebilirim. Hani ya bu kişiyi affedemiyorsunuz ya da gerçekten hani ikinci hafta şey diyorsunuz, bu kişiyle bir ilişki çok baskıcı oluyor. İşte bu kişi bana sürekli hükmediyor, onu yap, bunu yap, şöyle hareket et. Hani sanki size emirler veren birisi, çok kıskanç birisi, kendi özgürlüğünü her şeyin üstünde tutan birisi. Mesela kendi belki sosyal medyasını açıyor ama size izin vermiyor. Kendini çok hani üstün görüyor ya da siz öyle gördüğünü düşünüyorsunuz bu tavırlarından ötürü. Ve hani size karşı belki boş vaatlerde bulunuyor, sürekli kaprisler yapıyor. O yüzden onu arayıp aramamakta ya da bir ilişkiye başlayıp başlamamakta kararsız kalabilirsiniz ve 3. hafta gerçekten sanki bir inatlaşmaya tutuşacaksınız. Hani olsun olmasın, hatta ikiniz arasında sözlü bir tartışma da çıkabilir. Bir şeyler başlasın başlamasın. Çünkü burada siz kendinizi bir konuyla ilgili haklı görüyorsunuz. Karşı tarafa da sürekli bunu dayatmaya çalışıyorsunuz. Hani bu belki işte kendi özgürlüğünüz olabilir, kendi özgür iradeniz, kendi kararlarınız olabilir. Yeni bir yerde yaşamak istiyor olabilirsiniz. Evliyken çalışmak istiyor olabilirsiniz vesaire vesaire. Atıyorum bunların hepsini. Ama sanki burada bir barış enerjisi var. Bir ilişkiye başlama, bir kaçamak, bir macera ama hızlı bir tutkuyla başlayacak her şey. 3. haftanın sonunda bu insanla çok büyük bir tutku, büyük bir cinsel enerji aktif oluyor. Ve 3. hafta sanki hani bir şeyler yeniden başlasın ister enerjisine geliyorsunuz. Çünkü sizi asıl aktive eden duygu tutku olacak. Yani ilk 2 hafta bu aşk duygusu, dürtüsü, büyük sevgi o sizi aktive edemiyor pek. Siz hala bu ilişkiye ön yargılı bakıyorsunuz ama 3. hafta tutku enerjisiyle birlikte hani diyorsunuz ki ben alev alev yanıyorum, artık bir şeyler başlasın. Ve 4. haftaya geldiğimizde ama çok tehlikeli bir hafta. Çünkü siz biraz korku ve vesvese yapmaya başlıyorsunuz. Hiç ummadığınız bir anda karşı tarafın hayatına siz haberleşmediğiniz için birilerinin girdiğini fark edebilirsiniz. Siz geç kaldığınızı fark edebilirsiniz. Ya da size verilmesi gereken vasfın başkasına verildiğini görebilirsiniz. O yüzden burada size tavsiyem, eğer varsa birisi böyle anlattığım gibi hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Hani bu kararsızlıklardan bir an evvel arının. Işık, bu ay ışık olacaksınız birine ya da birisi size gerçekten ışığıyla iyi gelecek. Empati yeteneğiniz artacak ya da daha empatik davranacaksınız. Ve burada Özellikle de birilerine daha anlayışlı, duygusal yaklaşmanızın temelinde daha böyle birine duyduğunuz özlem ve arzu duyguları hakim. Yani o sizi sanki daha empatik bir insan olmaya zorluyor. Ve burada aklınızdaki kişinin size mesajı: hayat bana ağır geliyor, zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor dedi. Burada da senin bana yaklaşmana izin veremem dedi. Ve burada da diyor ki ikinci görüşte aşk, bir insan senden çok farklı bu kişi. Ve aslında sen böyle birisiyle aile kuracaksın. Yani sizin düşündüğünüz kalıplarda olmayabilir, sizin beklediğiniz tarzda olmayabilir. Ama bu kişiye bir şans ver, onunla şansı kaçırma dedi. Yani siz sanki ilk görüşte bu insana çok bayılmayacaksınız. İkinci görüşte belki aşık olacaksınız. Ya da ne kadar beğendiğinizi, ne kadar tutku geliştirdiğinizi sonradan anlayacaksınız. Böyle birine şans verin. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.